Ben Resul Baykara, yaklaşık sekiz yıldır Büyükşehir Belediyesi'nin tesislerinde görev yapıyorum şef olarak. M S M sokak modunda başlamış durumdayız. Buraya bakıyoruz. Ee, açılışımız üç hafta oldu. üç haftadır e, yavaş yavaş her şeyimizi düzenliyoruz. Her şey yolunda. Gelen misafirlerimiz çok beğeniyor burayı. Özellikle gençlerimiz çok büyük katkıda bulunuyor. Gençlerimiz yemekten sonra burada oyun oynayabilecekleri alanları var. Ee, çocuklarımız gelip burada salıncakta oturduğu yerde aileyle birlikte her türlü hizmetlerini alabiliyorlar. Çok güzel ve sıcak bir ortam. Antep'e bu şekilde kazandırılmış olan yerleri çok beğeniyorlar. Özellikle Bakan Hanım'ın bu konudaki fikirlerini çok takdir ediyorlar. Yani gelen herkes kesinlikle beğeniyor. Fiyatlar çok uygun piyasaya göre. Fiyatlar çok uygun ve lezzetli, ürünlerimiz kaliteli çıkıyor.
Açıkçası buraya ikinci gelişim ama çok memnun kaldım. Hem fiyat olarak hem performans olarak çok güzel bir mekan olduğunu düşünüyorum. Fiyatlar çok iyi, yani çalışanlar için öğle yemeği için çok iyi bir alternatif sunuyorlar. Çeşitler de oldukça fazla. Dürüm çeşitlerinden e, özellikle gidiyorlar. Ama çok güzel bir mekan. Ortamı da ayrıyeten güzel. Az önce gördüm, şaşırdım açıkçası. E, ayran olduğunu anladım ama tam olarak anlayamadım. İçinde biber tadı var. Tadı geliyor yani ama güzel bir şey içecek kendisi. Kendileri yemek yerken meşgul olurken çocukları da aynı zamanda arkadaşlarıyla vakit geçirebilirler.